Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugün çocuklarda COVID-19 enfeksiyonunun belirtilerinden, tedavisinden, aşıdan bahsedeceğiz. Çocuklar ve yetişkinler benzer COVID belirtileri göstermekle beraber çocuklardaki semptomlar daha hafif ve soğuk algınlığı benzeri belirtilerdir. Çocukların çoğu 1-2 hafta içerisinde toparlamaktadır. Çocuklardaki belirtileri genellikle ateş, titreme ile beraber olan ateş, nefes darlığı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, yaygın vücut ağrısı, kas ağrıları, bunun yanı sıra ishal, mide bulantısı, kusma gibi belirtiler özellikle çocuklarda çok sık görülen belirtilerdendir. Hastalığın ilerlediği çocuklarda nefes darlığının yanı sıra erişkinlerde çok sık karşılaştığımız tat ve koku kaybı çocuklarda da görülebilmektedir. Bunun yanı sıra küçük çocuklarda, bebeklerde özellikle huzursuzluk, beslenememe ve iştahsızlık gibi belirtiler de COVID belirtileri arasındadır. Şayet çocuğunuz bu semptom yani belirtileri taşıyorsa bir an önce çocuk hekiminizle iletişime geçin. Tıbbi bakım almanın yanı sıra çocuğunuzu dışarıya çıkarmayıp başkalarıyla olan temasını kesmenizde fayda vardır. Mümkünse diğer aile fertlerinden farklı bir yatak odası ve banyo kullanmasını sağlayın. Bunun yanı sıra Dünya Sağlık Örgütü'nün ve hükümetinizin izolasyon ve karantina önlemleriyle ilgili tavsiyelerine mutlak surette uymanızda fayda vardır. Doktorunuz çocuğunuzun belirti, muayene bulguları ve yakın zamanda COVID-19 enfeksiyonunu taşıyan biriyle temasının olup olmadığına göre teşhis için bazı testler isteyebilmektedir. Sağlık kuruluşları COVID-19'un varlığının tespiti için, yani teşhis için özellikle burundan ve boğazdan nazofarengeal sürüntü dediğimiz testi yapabilmektedirler. Bu testin sonucu yaklaşık 24 saat içerisinde çıkmaktadır. Şayet çocuğunuzda uyanmada güçlük veya uykuya meyil, nefes almada zorluk, nefes alıp vermede zorluk, bilinç bulanıklığı, tabi bu bilinç bulanıklığının yeni başlamış olması gerekmekte. Bunun yanı sıra dudaklarda, ciltte ve tırnak yataklarında morarma ve şiddetli mide ağrısı varsa bu belirtiler özellikle hastaneye gitmenizi gerektirmektedir.
Biraz da COVID-19 tedavisinden bahsedecek olursak, özellikle birçok viral enfeksiyonda olduğu gibi maalesef ki COVID-19 enfeksiyonunda da spesifik bir tedavi bulunmamaktadır. Hafif vakalarda özellikle ateşi olan çocuklarda parasetamol içeren ateş düşürücüler, bunun yanı sıra beslenme ve sıvı desteği hastalığı daha hafif şekilde atlatmasını sağlayacaktır. Ağır vakalarda ise özellikle solunum ve oksijen desteği, damar yolundan sıvı tedavisi, eğer mevcut viral enfeksiyonun üzerine bakteri enfeksiyonu eklenmişse antibiyotik tedavisi ve nadiren steroid tedavisi gerekebilmektedir. Biraz da COVID-19 aşısından bahsedecek olursak, özellikle zihinlerimizde çocuğumuza neden COVID-19 aşısını yapalım diye bir soru oluşabilir. COVID-19 aşısı erişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da hastalığı kapmasını ve bunun yanı sıra başkalarına yaymasını önlemekle beraber pandemi nedeniyle yapamadığı şeyleri yapmasına fırsat tanır. Bunun yanı sıra COVID-19 aşısı olan çocuklar hastalığı daha hafif atlatabilmektedirler. Çocuklarımız için koruyucu olan aşı da mevcut aslında. Pfizer ve BioNTech firmalarının ortak oluşturduğu aşı 12 yaş üzeri çocuklarda Amerikan Gıda ve İlaç Ajansı tarafından onay almıştır. Bu 12 yaş üzeri çocuklarımız için kullandığımız aşı en erken 3 hafta arayla, en geç de 6 hafta arayla olmak üzere 2 doz şeklinde yapılmaktadır. 5 ila 11 yaş arasındaki çocuklarımız için de videomuz yayına hazırlanırken yeni bir aşı geliştirildiği, aynı firma tarafından yeni bir aşı geliştirildiği haberini de almış bulunmaktayız. Bugünkü videomuzda çocuklarda COVID-19 enfeksiyonunun belirtilerinden, tedavisinden ve aşısından bahsettik. Sonraki videomuzda ise çocuklarımızda COVID-19 enfeksiyonundan koruma yollarından bahsedeceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.